Bir de kalem alayım.
Ben de bir tane alabilir miyim?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Nalan ne oluyor?
Form dolduruyorum.
Evet görüyorum.
Ben de çalışmaya karar verdim. Böylece Hayri abi için daha fazla para kazanmış olacağız.
Bak, işte böyle.
Handancığım anladım, ilginç bir fikir ama iyi yapılmazsa...
Ben de çok iyi yaparız diyorum. Niye bana güvenmiyorsun Erol?
İyi akşamlar.
Heh, bir de Elif'in fikrini alalım.
İyi akşamlar.
Elif gelsene ne olur.
Ne oluyor? Film mi izliyoruz?
İyi bak Ömer de geldi. Ona da soralım.
Mesele şu, annen yılbaşı gecesi için bir parti düzenlemeye karar verdi. Partinin sıradan olmasını istemiyor. Güzel, buraya kadar her şey normal. Sonra birden bu filmi izledi. Maskeli balo sahnesini görünce duruyor.
Ve bunu yılbaşı partisinde kullanmak aklına geliyor.
Evet, kötü bir fikir mi?
Tabii ki değil Handancığım ama insanlar ister mi bunu? Yüzlerine bir şeyler takmak filan. Maskeler nasıl olacak? Karton karton bir şey bunlar. <laughs> Komik olmayalım sonra.
Önce bana güven. Öyle uyduruk maskeler kullanacak biri miyim ben? Aşk olsun Erol.
Sen ne düşünüyorsun Elif?
Bilmem. Aslında ilginç olabilir. Eğlenceli bir şey gibi.
Konuklar maskeli gelir. on ikide herkes maskesini çıkarır. Bana birkaç gün izin verin, tamam mı? Biraz araştırayım, sonra tekrar görüşürüz.
Neredesin Filiz?
Yoldayım. Eve gidiyorum işte.
Öyle mi?
Hani bu gece görüşmeyelim demiştik ya. Ben de eve gidiyorum.
Tamam.
Sen neredesin?
Oteldeyim.
Peki. O zaman daha sonra görüşürüz. İyi akşamlar.
Sana da iyi akşamlar.
Allah'tan Ekrem yanımdaydı da aramızda mavra yaparak durumu kurtardık.
Hı. Seni bürokratların arasında düşünemiyorum abi.
Ha doğru ya. Ama bazı önemli teklifler aldık.
Hı.
Bazı önemli toplantılarını bizim otelde yapacaklar. Ay Allah ya. Çocukların bir teklif yollaması lazımdı.
Aldı beni taşlara, çaldı beni yardan ayırdı felek, gurbete saldı beni. Yol verin geçeyim dumanlı dağlar.
Buyur Kemal abi.
Ekrem sen neredesin? Çok gürültülü geliyor sesin.
Evdeyim abim. Televizyon açık da.
Ha. Ekrem, bakanlığa bir teklif yollayacaktık. Yolladı mı çocuklar?
Yolladık abi. Bugün hallettik. Sen merak etme.
Ha, teşekkür ederim. Ya kusura bakma, akşam akşam seni rahatsız ettim.
Estağfurullah abi, lafı mı olur?
Teşekkür ederim. Hadi yarın görüşürüz.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun.
Özür dilerim. Böyle aniden geldim. Rahatsız etmek istemezdim ama.
Rica ederim. Gecemize renk kattınız.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otur. E, zaten özel bir şey konuşmuyorduk.
Aslında eve gidiyordum ama sonra birden küçük bir sürpriz yapayım dedim.
Çok hoş bir sürpriz yaptınız.
Bence de. Kemal abi zaten bana Ankara maceralarını anlatıyordu.
Öyle mi? <laughs>
İnsan önce bir annesine sormaz mı? Bakalım izin verecek miyim?
Sorsaydım izin vermezdin.
Sen ne zamandır kendi kararlarını alıyorsun bakayım?
Anne, bu özel bir durum. Hem nesi kötü çalışmamın?
Senin birinci görevin okula gitmek. Hem bize ne canım Hayri Bey'den? Gitsin kendine kiralık bir yer bulsun. İlla satın almak zorunda mı sanki?
Tabii. Sen sırtını sağlam bir yere dayadın, oradan konuşuyorsun. İnsanların halinden anladığın yok senin.
Sen ne biçim konuşuyorsun benimle?
Hiçbir şey yaptığın yok anne. Öyle çarşı pazar dolaşıp duruyorsun.
Nereye gitti benim çalışkan annem? Hayatım böyle mi geçecek? Hazır para mı yiyeceksin? Ben kendi harçlığımı çıkarmak istiyorum. Bu çalışma kararı sadece Hayri abiye yardım için değil. Birilerinden para almak ağrıma gidiyor. Arada ablam bile olsa.
Belliydi böyle olacağı.
Anlayacağın artık işim gücüm bile yok.
E sana söyledik oğlum. Kayınpederin iş yaparsan olacağı budur. Ama aşk gözünü kör etmişti. Dinlemedin bizi.
Bu gıcık herife nasıl dayanıyorsun Elif? Duygusuz bu adam ya. Halden anlamaz, patavatsız.
Henüz kötü taraflarını bana göstermedi. Ama dikkatli olurum bundan sonra.
Bana bak. Karımla aramı açma. Kötü reklam istemez.
Peki, tamam şimdilik susuyorum. Ama bu sonsuza kadar sustum anlamına gelmesin.
Şaka bir yana sana bir teklifim var. Gel bizimle çalış. Yeni bir projeye başlıyoruz. Ve tabii yeni bir kadro kuruyoruz. Gel bu projede bizimle beraber çalış.
Sen müthiş bir arkadaşsın. İnan bana Ömer. Senin için söylediklerimi geri alıyorum.
Bak işte bu gerçek yüzü. Bu adamı iyi tanı. Çıkarları söz konusu olduğunda olduğu gibi değişir. Çıkarcının tekidir. İçelim o zaman.
<laughs> Vay. <laughs> Hmm, İzninizle.
Çok hoş bir kız bu. Akıllı, esprili, güzel, kıymetli biri. Onu üzme Yılmaz.
Üzmüyorum zaten abi.
İçimde sanki onu üzecekmişsin gibi bir his var. Yanılıyor muyum? Sen söyle.
Ee,
İnşallah yanılıyorumdur. Ha. Yılmaz'a sizi bir gün bizim çiftliğe getirmesini söylüyordum. Madem atlara meraklısınız.
Olur. Çok sevinirim.
Çocuklar, ben izin istemek zorundayım. Uçakla da olsa çok yoruldum. Ayrıca çok önemli bir toplantıya katıldım. Sizi yakından tanıdığıma çok memnun oldum.
Görüşmek üzere.
İyi geceler.
görüşürüz abi.
Hakan sana bayıldı.
Ben de sevdim onu. Çok hoş biri. Komik bir de.
Keyfi yerine gelmiş. Zor günler geçirdi o.
Evet, karısından ayrılmış.
Ayrılmakla kurtuldu bence. Asıl acıyı evliyken yaşadı o. Bu çevreyi bilmezsin Elif. Her şey nasıl sahtedir. Sevgiler, aşklar, evlilikler. Bu yüzden evliliği hiç düşünmedim ben. Düşünsene. Aşık olduğun kadın aslında başka bir erkeği düşlüyor. Ve sen bunu bilmiyorsun. Bu nasıl kabul edilir ki? Böyle evlilik, böyle aşk mı olur? Elif, ben sana rastlayıncaya kadar kimseye güvenmedim. Ben çok şanslı biriyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.